Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada mutlu olduğunu görmek. Arkadaşlar mutluluktur. Olduğu gibi çıkan rüyalardan biridir. Şimdi sevgili arkadaşlar, rüyalar kişiye özeldir. Doğru mu? Doğru. Çünkü hepimiz farklı hayatlar yaşıyoruz ama rüyanın bir sembolik anlamı vardır ve onun getirisi vardır. Mutlu olmanın getirisi de mutlu olmaktır arkadaşlar. Hepimizi mutlu edecek konular farklıdır. Beni yeni bir bilgisayar sevindirir, mutlu olurum. Siz ev alırsınız, ev mutlu eder. Başka birinin yakını hastanededir, o çıkar. Yani hani neye gelir? Mutluluğa gelir. Ama senaryo olarak neye gelir bilemem. Rüyada mutlu olmak, kendini mutlu görüyorsun, şarkılar söylüyorsun, oynuyorsun, çok mutlusun. Yani mutlu olacaksın. Belki atanma haberi bekliyorsun. Belki tayin bekliyorsun. Belki sevdiğinden ilgi bekliyorsun, olumlu cevap bekliyorsun. Belki yani bir çekiliş kazanacaksın. Bilemezsin. Hepimizin farklı hayatları var. Ama rüya aleminde nedir sevgili arkadaşlarım? Rüyalar içinde bulunduğunuz duruma göre, görülüş şekline göre, yanındaki diğer sembollere göre anlamları değişir. Ama olumlu olumsuz anlamı değişmez arkadaşlar. Yani sembollerin, şeylerin, getirilerin. Yani rüyada ağlamak sevinçtir. Rüyada bebek sembolü sevinçtir. Rüyada çocuk sıkıntıdır. Ama hangi detayla birlikte gördüğüne göre mutluluk da olabilir. Bebek rüyası sıkıntı da olabilir. Ama şöyle var. Çocuk gördün. Çocuk sıkıntı değil mi? Hep çok farklı sıkıntılar var arkadaşlar. Yani belki trafik cezası gelecek. Belki şey olacak, ne olacak? Aldığın ürün hatalı gönderilecek, kabul etmeyecekler. Yani böyle şeyler bilemezsiniz ama bu rüya olumludur. Yani olumlu bir şeyde rüyada mutlu olduğunu görüyorsun. Gerçekte de mutlu olacaksın. Görüşürüz.